Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber aklınızdaki kişi size karşı hangi duygularda, sizinle ilgili zihninde, kalbinde, eylem enerjisinde neler var bunlara bakacağız. İlahi güçten en net bilgileri alarak aktarabilmek için niyetimi alıyorum. Enerjiye dahil olmak için kanalıma abone olmanız ve bu videoyu beğenmeniz yeterli olacak. WhatsApp'ta ücretsiz bir şifa grubumuz var. Dileyen arkadaşlarım açıklamalar kısmındaki linkten bu gruba dahil olabilir. YouTube ayrıcalıkları için üyelikleri inceleyebilirsiniz. Şifa çalışmaları için de WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Hemen başlayalım. Öncelikle aklınızdaki kişinin şu an zihninde sizinle ilgili neler var? Bunlara bakalım. Daha sonrasında kalp ve eylem enerjilerine de bakalım. Şimdi öncelikle zihninde şu an enerjisinde ciddi şekilde ikilemler var diyebiliriz. Ne yapacağını çok kendi de bilemediği bir sürecin içerisinden geçiyor. Ee, aslında adım atma isteği var. Ancak bu adım atma isteği olsa da e, güvenli alandan çok da çıkmak istemeyen bir aklınızdaki kişi var diyebiliriz. Bu noktada daha çok böyle e, karşı taraftan eylem bekleyen, karşı tarafın harekete geçmesini daha çok tercih eden bir enerji olarak geliyor diyebiliriz. Çünkü burada e, adım atarsa, eyleme geçerse, sizinle yüzleşirse, e, bazı şeyler onu rahatsız edecek gibi geliyor. Bu yüzleşmeden kaçmak adına da eyleme geçmeyen bir e, aklınızdaki kişi var şu anın enerjisinde. Ciddi şekilde aslında yüzleşmekten korkuyor. Yoksa adım atmak ya da sizin yanınızda olmak gibi gibi konularla ilgili bir e, korkusu yok diyebiliriz. Sadece buradaki yüzleşmede yaşanılacak olan durum onu e, ciddi şekilde geriyor diyebiliriz. Şimdi bunun asıl sebebi ne dediğimizde, şimdi aklınızdaki kişinin biraz egosu yüksek olabilir. Daha çok böyle hep karşı taraftan adımlar almış biri olabilir ve bu yüzden de bu adımı sizden bekliyor olabilir. Yakın geçmişte ciddi bir yıkımın içerisinden geçmişsiniz ve ani bir değişim ve dönüşüm e, ilişkinin içerisinde yaşanmış olabilir. Çok mutlu giderken, e, çok ne diyelim güzel bir enerji varken ortaya çıkan bazı durumlar. Şimdi özellikle e, alınan hızlı haberler, e, aniden gelişen durumlar, işte dostluk, arkadaşlıkla ilgili, yani hem arkadaşlardan kaynaklı, üçüncü kişilerden kaynaklı bir sorun yaşamış olabilirsiniz. E, ya da arkadaşlardan gelen bir haberle aradaki sıkıntılı durumlar ortaya çıkmış olabilir. E, yakın geçmişte ciddi şekilde bir yıkım yaşanmış olabilir. Burada ilişki devam etmiş olsa bile e, daha çok enerji olarak baktığımızda mutlu olduğunuz bir süreçte ani gelişmeler bu mutluluğu e, bozmuş olarak geliyor.
Şimdi düşünce olarak genel manada baktığımızda aslında harekete geçmek istiyor, eyleme geçmek istiyor. Kendini affettirmek de istiyor. Burada yaptığı şeyin yanlış olduğunu, genel olarak e, farklı davranması gerektiğine dair inancı var aklınızdaki kişinin ama e, genel manada burada maddiyata karşı bir bağımlılığı olabilir. Bu yüzden de bu adımı atmak ya da burada sizin yanınıza gelmekle ilgili korkular yaşıyor diyebiliriz. Aileye karşı bir bağımlılığı olabilir aklınızdaki kişinin. Şimdi burada genel manada baktığımızda kendi e, içindeki çocuğu görmek istemeyen bir aklınızdaki kişi var. Ve bu noktada daha çok e, zihinde size karşı yaptığı yanlışların farkında olsa da, eyleme geçmesi, harekete geçmesi gerektiğinin bilincinde olsa da daha çok burada e, her ne olursa olsun o adım atar, o bekler, o gelir dediği bir durumun içerisinde. Ama diğer taraftan da diyor ki evet ben yanlış yaptım, ben kendimi affettirmeliyim dediği bir durumun içerisinde. Şimdi öyle bir enerji var ki biraz önce dediğim gibi aslında ikilemleri çok fazla. Değnek ikilisi zaten çok net bunu gösterdi. Daha çok bunlarla yüzleşmek istemeyen, kaçmak isteyen enerjilerde. Ee, bir tarafı evet buradaki mutluluğu, huzuru sen bozdun, düzeltmelisin, adım atmalısın derken diğer taraftan da yani bekle zaten o sana adım atar dediği bir durumun içerisinde geliyor. Egosu biraz yüksek. E, bu yüzden de adım atmakla ilgili zorlanıyor diyebiliriz. E, sizin ona karşı bağlı olduğunuzu da düşünüyor diyebilirim aklınızdaki kişi için. Ama buradaki yıkımın ciddi şekilde size zarar verdiğinin de aynı zamanda farkında. Şimdi zihinde bunlar var. Kalpte neler var size karşı? Bunlara bakalım. Evet, kalpte ne var size karşı dediğimizde en net ve yüksek enerjiyi size çok göz alıcı bulan bir aklınızdaki kişi var ve tutku enerjisi çok yüksek. Sizi çok ciddi şekilde özlemiş bir aklınızdaki kişi var diyebiliriz. Sizin duruşunuz, tavrınız e, her zaman ona çok böyle güven hissettiriyor. E, size karşı fiziki olarak da ciddi bir çekim içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi genel manada ne kadar harekete geçmek istese de korktuğu şeyler var. İlişkinin içerisinde üçüncü kişilerin e, olma durumu var ve burada e, çok fazla düşmanı olduğunu, sizin ilişkinizin, e, sizin olan ilişkisinin bitmesini isteyen birçok kişinin olduğunu düşünen bir aklınızdaki kişi var diyebiliriz. O yüzden birçok sorunu artık ortadan kaldırmalıyım ve daha sonrasında adım atmalıyım dediği bir e, sürecin içerisinde sabrettiği bir süreçte geliyor Tılsım Şövalyesi ile beraber.
Çünkü buradaki sabretmek en doğru şeyi yapmak isteyen bir aklınızdaki kişi var. Size gelmek istiyor ama şunun farkında, sizinle onun arasındaki engellerin ve bu engelleri ortadan kaldırabilirse eğer size ulaşabileceğine dair bir inancı var. Çevredeki insanların çok fazla etkisi olabilir bu ilişkide. Partner durumu olabilir, aile olabilir, çevresel çok fazla faktör olabilir, arkadaşlar olabilir. Burada öncelikle bu aradaki kişilerin etkisini azaltmak isteyen bir aklınızdaki kişi var. Şu an çok fazla e, onların üzerinde bir etkisi olmayabilir. Hatta bu kişilerden kaynaklı kendi elinin kolunun bağlı olduğunu hissediyor, düşünüyor olabilir aklınızdaki kişi. Ancak bu noktada e, diğer taraftan ne kadar böyle hareket etmiyormuş gibi görünse de alttan alta çabalayarak o aradaki o sıkıntıyı yaratan kişiler, çevre, artık faktör her neyse o insanlarla ilgili sorunları ortadan kaldırıp harekete geçme isteği içerisinde kalpte. Şimdi sizin yalnız olup olmadığınızda ciddi şekilde merak ediyor diyebilirim. İletişiminiz hiç yoksa hayatınızda biri var mı yok mu, yalnız mısınız, onunla ilgili ne düşünüyorsunuz gibi birçok soru işareti var kafasında. E, görüşmeye devam ediyorsanız da çevrenizdeki insanlar ve e, sizin ilişkinizi etkileyen, şimdi bu aile de olabilir, sizin çevrenizde arkadaşlar da olabilir. Böyle olmasa bile böyle olduğunu düşünen bir aklınızdaki kişi var. Çevrenizdeki insanlarla ne konuşuyorsunuz? E, size ne söyleniyor? Bunları ciddi şekilde merak ediyor diyebiliriz. Değnek dokuzlusu ve dönüşüm kartı. Çok yorgun hissediyor olabilir bu ilişki içerisinde. Yaşadığınız her şeyin hem sizi hem de onu ciddi şekilde yorduğuna dair bir inancı var. Aynı zamanda sizin ona karşı e, duvarlar ördüğünüzü de düşünüyor. Şimdi buradaki dediğim gibi görüşüyor olabilirsiniz ama eski o sıcak enerji, daha böyle samimi enerjilerde olmayabilirsiniz. Bu yüzden onunla ilgili çok ciddi bir korkusu var. Bu alanın değişip dönüşmesiyle ilgili çok ciddi bir beklenti ve isteği var diyebiliriz. Harekete geçmek istiyor. Çok net bir şekilde aslında eyleme geçme, size bir teklif sunma isteği var. Ancak çok fazla dış faktörün bu ilişkinin üzerinde etkisi olduğuna dair de inancı var aklınızdaki kişinin. Öncelikle bu sorunları ortadan kaldırmazsa atacağı adımların boşa gideceğini düşünüyor kalpte de. O yüzden yeni bir başlangıç için öncelikle bu sorunların ortadan kalkması gerektiğini düşünerek adımlar atmayı planlıyor. Ee, ama toparlarsak eğer kalpte en büyük enerji olarak İmparatoriçe ve tutku enerjisiyle size karşı çok ciddi şekilde tutkusu var. Sizinle tekrar o sıcak enerjilere geçmek isteyen bir aklınızdaki kişi var. Ama genel manada bu ilişkinin içerisinde üçüncü kişilerin varlığının çok ciddi şekilde tehdit oluşturduğuna dair de bir inancı var aklınızdaki kişinin. Ee, size işte beraberliğiniz sırasınca ya da şu an işte sen arkadaşlarının lafına çok geliyorsun, sen arkadaşlarını dinliyorsun ya da işte ailen seni çok etkiliyor ya da çevre seni çok etkiliyor gibi gibi şeyler söylemiş olabilir aklınızdaki kişi. Siz ne kadar bunu doğru bulmasanız bile e, onun gözünde bu şekilde ve o yüzden daha çok bu alanları ortadan kaldırmaya çalışan bir aklınızdaki kişi var diyebiliriz.
Şimdi eylem enerjisinde neler olabilir dediğimizde, şimdi kılıç yedilisiyle beraber öncelikle e, arkadan çevrilen işlerle ilgili ciddi şekilde bir takıntı oluşturmuş diyebiliriz. Yani bu ilişkinin genel olarak e, başkaları tarafından yönetildiğine dair bir inancı olabilir aklınızdaki kişinin. Sizin kandırıldığınızı, arkanızdan e, sizi yanıltmak adına işler çevrildiğine dair bir düşüncesi olabilir. Farklı bir açıdan da bakarsak kendisi de aradaki o sıkıntılı durumu ortadan kaldırabilmek adına bazı kurnazlıklar düşünüyor olabilir. Şimdi sizin çok masum olduğunuzu düşünüyor. Daha çok çevrenizdeki insanların masum olmadığını ve e, onunla olan ilişkisini baltalamak istediğinizi daha çok e, istediğini düşünüyor diyebiliriz. Yani çevrenin çok fazla, çok bunu söyledim bugünkü açılımda ama burada bir paranoyaklık de- <laughs> derecesinde bir çevreye takılma durumu var. Bazılarınız için e, bazılarınız şunu söyleyebilir. Evet, gerçekten bizim çevremiz e, bizimle ilgili çok ciddi sıkıntılar yarattı diye olabilirsiniz. Bazılarınız için de ya hiç böyle bir şey yok diyebilirsiniz ama bu durumda da kendi yaptığı hataları görmemek adına başka şeyleri bahane ediyor olabilir aklınızdaki kişi. Çok fazla bu alana takılmış. Şimdi sizin çok masum olduğunuzu düşünüyor ee, ve burada iki durumu da hissettim açıkçası. Birinci durum sizin kandırıldığınızı düşünüyor. İkinci durumda e, atacağı adımlarla sizin o masum enerjilerinizden kaynaklı sizi kandırabileceğini düşünen bir aklınızdaki kişi var. İkisini de çok fazla hissettim. Yani orta derecede böyle ikisi de dengeli şekilde geldi diyebilirim. Ee, şimdi burada eylem enerjisi olarak evet eyleme geçmek aslında istiyor aklınızdaki kişi. Ama bu noktada çok fazla zihin çalıştırıyor. Bakın hep kılıç şeyleri var. Çok fazla zihin çalıştırıyor. Yani burada akıllıca ve kurnazca davranmaya çalışan bir aklınızdaki kişi var. Duygudan çok böyle işte ne yaparsam ne olur, çok fazla strateji geliştiren bir enerjisi var diyebiliriz. Şimdi e, Kılıç Prensi olarak geldim. Kılıç Prensi ağır eleştirilerden bahseder. Tartışmadan, huzursuzluktan bahseder. Şimdi sizinle e, arasındaki konuşmalar çok fazla böyle eleştirel konuşmalar oluyor olabilir. Birbirinizi çok eleştiriyor olabilirsiniz. Özellikle aklınızdaki kişinin herhangi bir duruma ya da bir kişiye karşı bağımlılığı varsa e, bu ilişkinin önünde çok ciddi şekilde engel olabilir. Rakip. Evet, bu kişi genel olarak böyle çok fazla çevredeki insanların etkisinde olduğunuzu düşünüyor olabilir ve bu yüzden çok fazla kavga ediyor olabilirsiniz. E, bu konuyla ilgili daha akıllıca nasıl davranabilirimin e, peşinde diyebilirim bir bakıma. Şimdi Azize kartı ve benlik kartı. Şimdi burada gizlediği bazı şeyler olabilir aklınızdaki kişinin. O kişi, yani aklınızdaki kişiyle ilgili birçok şeyi bildiğinizi düşünüyor olabilirsiniz ama arka planda bilmediğiniz birçok şey olabilir.
O gizli kalan şeylerden kaynaklı da eyleme geçmesini birazcık da e, bu tarz durumlar da engelliyor diyebilirim. Çünkü ortaya çıkarsa sizin vereceğiniz tepkilerden de korkan bir aklınızdaki kişi var. Adil olmaya çalışıyor çünkü kalpte sevgiyi hissediyor. Yani bu kişi bir şeyler yapsa bile arkadan işte kurnazca bir şeyler çevirse bile bunu yapma sebebi daha çok size karşı olan duyguları ve e, sizin olma isteği diyebiliriz. Sevgi kartı da geldi zaten. E, adil davranmaya çalıştığı bir sürecin içerisinde. Ama buradaki <laughs> adillik şöyle bir adillik. E, yani daha çok böyle e, onun istediği şeyleri ona vereyim çünkü onu seviyorum dediği bir durumun içerisinde. Yani burada barışmak adına her şeyi yapabilecek bir enerji var. E, ama kendine göre burada adil davranıyor, öyle söyleyeyim size. E, size karşı çok haksızlık yapmış olabilir. E, bazı konularda yanınızda durmamış olabilir, yanlış davranışlarda bulunmuş olabilir. Hatta e, sizi çok üzecek bazı şeyler e, size yaşatmış olabilir ama şu an enerjisinde bu yaptığı şeylerin birçoğunun farkına varmaya başladığı bir süreçte bunları yaparken aslında farkında olmadığını, yani evet ben işte arkadan belki işler çevirdim, belki senin, sen çok masumdun, senin güvenini sarsacak şeyler yaptım, belki gizli saklı şeyler yaptım e, ama şu an utanıyorum bundan dediği bir sürecin içerisinde. Farklı bir durum olarak da şunu söyleyebiliriz. Buraya sadece uyan arkadaşlarım alsın. E, aklınızdaki kişi evliyse eğer bu evlilikle ilgili arkanızdan sizin işler çevirmiş olabilir. Size bazı şeyleri söylememiş olabilir, e, gizlemiş olabilir. E, ama bunu yaparken de aslında sizi koruyabilmek adına bunu yaptığına dair bir inancı var diyebiliriz aklınızdaki kişinin. Bu zamana kadar yaptığı şeylerle ilgili ciddi şekilde pişmanlık duyan, kendi hatalarının farkına vardığını söyleyen e, bir durumun içerisinde. Eyleme geçecek mi? Eylem enerjisinde ne var? Eylem enerjisinde harekete geçmek var ama buradaki eylem enerjisi daha çok böyle arkadan yapılan işler. Biraz önce de gelen kartlarda da aktardım ya, çok fazla rakipler, çevresel faktörlerin olduğunu biliyor, düşünüyor ve burayı çözebilmesi gerektiğinin farkında. Yani adım atarsam hala bu engelleri ortadan kaldırmadan attığım her adım bana hiçbir şekilde sonuç getirmeyecek diye düşünüyor ve o yüzden bu alanları E, ne diyelim rakip olarak gördüğü kişilerle ilgili kurnazca, akıllıca adımlar atarak onları e, bu durumun içerisinden çıkarmak istiyor. O yüzden daha çok böyle kurnazca arkadan çevirdiği işlerle eyleme geçme isteği içerisinde ama sizi üzdüğü, kırdığı durumlarla ilgili ciddi bir pişmanlığı da var diyebiliriz. E, bu alanı toparlamak istiyor. Eylem olarak dediğim gibi eyleme geçecek e, ama siz belki çok farkında olmayacaksınız ne yaptığını. Arkadan daha çok böyle belki sizi manipüle ederek, belki e, O sorunlu gördüğü kişileri, durumlarla ilgili harekete geçerek burada bir eylem enerjisi oluşacak. Ama onun dışında çok net bir şekilde gelip karşınıza işte özür diler mi, bana açıklama yapar mı gibi bir düşünceniz varsa burada çok da böyle bir enerji yok diyebiliriz. Daha çok kendi e, aklına göre böyle arkadan işler çevirerek bir şeyleri düzeltme isteği içerisinde olacak aklınızdaki kişi. Kolektif bir açılım. Hepsiyle uyumlanamayabilirsiniz ama içerisinden mesajlar almaya odaklanın lütfen. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, abone değilseniz abone olabilirsiniz. Teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.